Ya arkadaşlar az önce video kapandı. İnşallah umarım o videoyu bulurum. Çünkü gerçekten çok güzel vuruşlar yapmıştım. İnşallah silinmemiştir ya video. Az önce baktım kapanmış, direkt ben yeni kayıt aldım. Ya inşallah şey olmamıştır ya. Neyse biz hemen devam edelim de. Silinmişse de bu zamanını atarız. Hemen yeni bir video çekeyim. Neyse hemen kazandık bu bölümü, otuz ikiye on bir gittik. Yani bölümün yarısından çoğunu biz <laughs> şey yapmışız. Hemen devam edelim. Ya abi video nasıl kapanır ya? O kadar emek verdim oraya. Neyse hemen bir oda bulmak istiyorum. Vakit kaybetmeden. Yok, bu olmaz. Bakayım. Şuna girelim. Ay. İnşallah kullanmışımdır ya dövmeyi. Ya abi yapma ya. <laughs> Attı. Ya hadi abi zaten donuyor, bayağı bir donuyor. Ya biz oda bulana kadar. Ya e, arkadaşlar bu arada ben okul okumuyorum. Yani lise birde bıraktım diyelim. E, bir ilk liseye geçtiğim zaman arkadaşlar okulumu bayağı bir uzak yere vermişler. Yani gidemedim, hiç gitmedim okula. Yani bir sene orada ara verdim. Bir dahaki sene de tekrar lise birden başladım. Orada da sınıfta kaldım. on bir tane zayıf mı ne falan getirmiştim. Yani iki senem falan aşağı yukarı boşa gitti arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da ben de hani okulu bıraktım. Çalışıyorum şu anda bir lokantada. Hani öyle devam ediyorum da oyun buga girdi ya, bir dakika. Heh. Çok donuyor ama. Şu anda çalışıyorum arkadaşlar, okul okumuyorum. Açıktan okuyorum okulu. Çünkü illaki liseyi bitirmemiz lazım. Çünkü bitirmeden olmaz. Bu arada bayağı bir donma var. Neyse biz kaçalım oradan, yoksa şu bizi yiyecek. Adam peşimden gelmiş ya resmen. Vallahi de kim aldıysa o kadar adam orada gerçekten helal olsun.
Ya abi adam aşağıya uçtu beni öldürebilmek için. Ya kaç kaç kaç. Yani dörde sıfır gidiyoruz. İyi gidiyor. Şuradan girelim. Şöyle alıp kaçalım, alıp kaçalım. Çok güzel ya. Abi adam bana nereden sıktı ya? En köşedeyim ben. Yani adamın önünden nereden bakarsanız beş kişi var, bana geldi mermi ilk. Neyse şunu da kazandık yani iyi oldu. Aa, şunu yakalayayım. Abi o ne? Nereye kaçtı lan sen? Neyse devam edelim. Bir video daha çekmek istiyorum hemen serice. <laughs> Yani Wolfteam bilmiyorum ki. Hani bağımlısı değilim çok şükür. Hani oynamıyorum desem oynamıyorum. Şuradan çıkıp serice bir oyun bulalım. Kısa bir oyun bulacağım. Çünkü çok uzun sürmesini istemiyorum. Oda yok ya. Ya bundan sonra kendi odamı kuracağım. Çünkü böyle oda aramakla insan çok vakit kaybediyor. Hani böyle oda aramakla çok hani şey yaptığım video var. Kapattığım video var. Şurada hemen biraz oynayıp çıkacağım çünkü hani uzun sürecek biliyorum. Burada da yeniyoruz. Şunu ben alayım. Çok güzel. Seni de ben alayım gel. Şunda bir şey var ya. Bomba mıydı elisindeki acaba? Gerizekalı. Yukarıdan tarasaydın ölmüştüm zaten. Güzel izliyorsun kardeşim. Çok güzel izliyorsun yemin ediyorum. Yani çıkar çıkmaz tarıyorsun artık. Neyse anlamadım. Yani hemen şu Uzas. Onu ben alsaydım. Uzas bence hile gibi bir şey ya. Ya sen nasıl aldın onu? O bana yetişmeden benim şunu almam lazım.
Gel abicim ya, sen sen ne yapıyorsun buralarda? Tıfıl abi. <laughs> Hani herkes illa tıfıl oynamıştır, kimse oynamadım demesin yani. Abi öldürmeyesin ya beni. <laughs> Vallahi bir bakıyorsunuz alıyormuş şu an. <laughs> Kafa mafa gidip alıyormuş. Aşağıya atlamaya çalıştı ya. Yapmayın böyle şeyler kardeşim. Allah aldı beni. Aynen aldı beni. Şuradan çıkalım. Al. Abi sıkamadım ya. Ya bu farem hani yalan attığımı düşünebilirsin ama cidden çalışmıyor. Hani cidden ve cidden çalışmıyor. Şuna bir girebilseydik oradan. Hani bir trick shot denemesi yapacağım ya. Şu kontrolü biraz açalım. Olmadı. Çok fazla döndüm ya. Bakın gördüğünüz gibi tekrar sıkmadı. Şuraya gelsene. Ah. Yani dirilişin bir de arkadaşlar herkes fark etmiştir. Vurduğun, vurduğu zaman eli böyle bir aksamaya giriyor. Hani karşı rakibin avantajı oluyor bu da. Hani herkes bunu fark etmiştir bence. Hani donduğunuz zaman, şöyle olduğunuz zaman şu sağ el ve sol el bir kez, her vuruşta bir kez aksamaya giriyor. Ve bu da gerçekten çok kötü bir şey. Yani uzasla mı tarıyorsun? Anasını avradını siktiğimi orospu çocuğu. Yani küfür attırmayın abi bana videoda ya. Yani oynayamıyorsanızsa oynayamıyoruz deyin. Çıkın oyundan amına koduklarım. Yani uzas ne ya? Sen bir gel gel gel. Ne oldu la? Gel seni de alayım gel. Kardeşim aldı onu neyse. Nasıl bir ismiş kardeşim böyle ikiye bir gitmek falan. Güzel miymiş? Şimdi bak o da alıp gelecek, her şeyine varım.
Öbürü bırak gelsin kardeşim. Abo teke gittim ya. Asalet kuralı değil. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar olsun. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Eğer videoyu beğendiyseniz, beğendiyseniz like atıp abone olursanız gerçekten sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.